İçin ise benim baştan beri söylediğim, aslında burada anlatmak istediğim bir geçen programlarda anlatmıştık. Böyle Profesör Ahmet Aydın'la, ki Türkiye'de bu konuda belki de en değerli insandı, kaybettik birkaç sene evvel. Bir çalışma başlatacaktık, maalesef olmadı. Hamile kalmadan 3 ay önce bentonite başlatacaktı. Çünkü iyi detoks yaptığımız zaman diyor bayanlarda hamilelikte hastalıklı doğumu ya da işte arızalı doğumu müthiş şekilde azalttığını görüyoruz ama elimizde detoks argümanı yok demişti. Çok kuvvetli. Kullandığımız şeyler yetersiz geliyor. Bentoniti bu işinde kullanabiliriz denmişti, çalışma başlatamadık. Biz tüp bebeklerde kullandırdık. Tüp bebeğin tutma şansını çok defalarca artırdığını gördük. Bunu Doktor Timur Bey söyledi zaten. Kendisi çok önemli bir hocadır Ankara'da. Yani tüp bebeklerin oluşma şansını çok artırıyor denmiştir. Çünkü bentonit vücuttaki süreksiz maddeleri toparlayıp alıyor. Daha kuvvetli, daha sağlam vücut ortaya çıkarıyor. Bu da muhakkak bu tür şeylerde çok yardımcı oluyor. Hamile annelerin kullanması lazım. Neden? Çünkü artık anne plasentasını geçip çocuğa ulaşabilen toksinler tespit edildi. Bu Ahmet Aydın Hoca'nın Otizme Çözüm Var kitabında yazıyor. Açıp okusunlar, bulsunlar. İnternette de bunun bilgileri var. Veya emziren anneler kullansınlar. Çünkü süte geçen çok ciddi toksin var. Ahmet Aydın kendi kitabında 200'ün üzerinde toksin tespit ettik sütte diyor, anne sütünde. Çünkü artık nanoteknoloji nedeniyle kullanılan maddeler inanılmaz koruyucu maddeler kullanılmaya başlandı. Gıdalarda maalesef bu hazır gıdaya karşı yönelişin faturasını çok ağır ödüyoruz.